Ülkemizin en hızlı büyüyen, en hızlı gelişen ilçelerinin başına gelen Hendek ilçesindeyiz ve şu anda Hendek Belediye Başkanı Sayın Ali İnci ile birlikteyiz. Hendek gerçekten çok hızlı değişiyor ve gelişiyor. Örneğin nüfusu şu anda otuz binlerden elli binlere çıkmış durumda. Buradaki son altı yedi yıl içerisinde kurulan fabrika sayısı, bu bölgeye gelen fabrika sayısı inanılmaz ölçüde artmış durumda. Adeta bir çığ gibi büyüyor ve Hendek modern fabrikalarıyla, modern çevre düzenlemesiyle, parklarıyla, bahçeleriyle ve hepsinden önemlisi burada gerçekleşen önemli sosyal ve kültürel projelerle ülkemizin göz bebeği olan ilçelerinden biri haline dönüşmüş durumda. Şu anda Sayın Başkan'la Hendek'teki bu gelişmeleri konuşacağız. Burada bu gelişme nasıl sağlandı, nasıl gerçekleşti, onları sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet Sayın Başkan, özellikle büyük sanayi kuruluşlarının, fabrikaların burada ciddi yatırımlar yaptığını görüyoruz. Bunu nasıl gerçekleştirdiniz? Bildiğim kadarıyla şu anda Hendek'te istihdam problemi kesinlikle kalmadı, işsizlik problemi kalmadı ve çok sayıda fabrika buraya geldi. Bunu nasıl başardınız?
Evet, öncelikle Seyfullah Bey, Hendek'imize hoş geldiniz. Biz e, kalkınmada öncelikli bölge değildik. Olmayı da arzu etmedik. Yani açık söylemek gerekirse. Hatta Sakarya'ya Başbakanımız gelirken milletvekillerimiz, ticaret oda başkanımız, herkes Sakarya'nın kalkınmada öncelikli bölge olmasını arzu ediyordu. İstiyordu. Buna tek karşı çıkan belediye başkanı olarak ben, Sakaryalı olarak ben vardım. Ve o zaman ben şunu söyledim. Sakarya'da, Sakarya zaten e, kalkınmada öncelikli bölgeler arasına girmesine gerek yok. Öncelikli bölge Sakarya. Yani iş adamının gelmesi gerekli olan bir bölge. Biz Hendek'imizde Türkiye'nin en büyük holdinglerini getirdik. Kimi getirdik? Yimpaş Holding'i getirdik. Kombasan Holding'i getirdik. Mehmet Emin Kara Mehmetleri getirdik. Noksel'i getirdik. Hekim Yapı'yı getirdik. Şamsan'ı getirdik. Gıda Sayı Sabancı grubunu getirdik. Ve Arçelik'i getirdik hem de. Ve bunun yanında Sanko'yu getirdik. Bunlarla yetinmedik. Hollandalıları getirdik. Almanları getirdik. İtalyanları getirdik hem de. Ve İtalyanın en büyük firmalarını getirdik. Ve bunun yanında inanın yüz elliye yakın, Allah nasip ederse inşallah Başbakanımız da Hendek'imizi şereflendirecektir, ben inanıyorum. Çünkü daha önce de vermiş olduğum söz vardı. Büyük bir açılışla birlikte Allah'ın izniyle bu gerçekleşecek, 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 bu gerçekleşecek. Falan fabrika işçi arıyor diye anons yapılan bir hendek var. Herkes çok rahatlıkla Düzce'de yatırım yapardı. Biz küçük fabrikaların oraya gitmesini sağladık ama büyük fabrikaların hepsini Hendek'e getirdik.
Bunda temel etken iyi ilişkiler midir? İyi münasebetler midir?
Kesinlikle iyi ilişkilerdir. Örnek söylüyorum. Sanko'yu getirmek için çok uğraş verdim. Aradım Abdülkadir Konukoğlu'nu. Hendek'in ağası yaptım. Fahri hemşeri yaptım. Ya ben bu kadar yatırımlar yaptım. Beni fahri hemşeri yapmadılar dedi misal diyelim. Değil mi? Yani bu çok büyük bir olay değil. Birer Sabancı'ya İkiz Kuleler'de gidip ziyaret ettim. Biz buraya eğitim fakültesini getirdik. Eğitim Fakültesi Sakarya Üniversitesi rektörümüzle Allah razı olsun güzel ilişkilerimiz var. Üniversite rektörümüzle birlikte yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde Hendek'te eğitim fakültesine kalıcı duruma getirdik. Ve şu anda Hendek'te altı bine yakın üniversite öğrencisi var. Üniversiteye resmen bina yaptık. Üniversiteye tekel binalarını üniversiteye devrettik. Ve bunun yanında iki tane üniversitenin binasını Hendek Belediyesi olarak yaptık. Parklarını, bahçelerini, kültür alanları, sinema, tiyatro, ortak çalışmalarla birlikte hem eğitim fakültesi dekanımızla, hem rektörümüzle ve hocalarımızla, öğrencilerimize iyi ilişkiyle şu anda Hendek bir üniversite şehri olma yolunda devam ediyor.
Şöyle geriye dönüp baktığınızda sizi en çok mutlu eden, en çok duygulandıran, ya iyi ki yapmışım dediğiniz projeler hangileridir?
Yani şu kadarını belirteyim, en mutlu olduğum projeler fakirlere iş bulmaktır. İşsizliği ortadan kaldırmak. Bu belediye gelip ağlayan anneler vardı. Başkanım ne olursun Allah rızası için benim gelinim oğlumdan ayrılıyor. Yuva yıkılıyor. Bu yuvanın yıkılmaması için bu çocuğuma bir iş diye ağlayan insanlar vardı. Gözyaşlı anneler vardı. Bacılar vardı. Baba vardı. Biz bunun ortadan kaldırdık elhamdülillah. Bu beni mutlu ediyor. Diğer bir mutlu olduğum projelerden bir tanesi ise Türkiye'de engelli ve özürlere gösterdiğim destek, onların yanında olma, onlarla birlikte olma nedeniyle bugün Türkiye'deki diğer belediye başkanlarına da öncülük yapmanın verdiği mutluluk var. Ben onların, o garibanların yanında üç yüzün üzerinde dağıtmış olduğumuz akülü aracımız var. İsmen yazılı bunlar. Ha biz bunları dağıttık. Bakın o insanlar dışarı çıktı. Şimdi beni eğer Cemile diye bir kardeşimiz televizyondan izliyorsa beni arayıp şeyden, e, kalçadan aşağı iki ayağı da yok. Öğretmendi bu bacımız. Aradı, ya başkanım dedi. Benim özgürlüğüm dedi. Ne olur bana bir araç verin. Ben ömrümde hiç dışarı çıkmadım. Bu kadar senedir içerideyim, yatıyorum. Ne olur diye yalvardı.
Ben Adapazarı'nda, benim Hendek'imin dışında. Ama gittik. O bacımızın evine, gerçekten halini, durumunu gördük. Telefonla aramıştı beni bir televizyon programından sonra. O bacımıza özürlü aracını verdik. Bir gün sonra beni telefonla arıyor, cep telefonla. Diyor ki, Sayın Başkanım, şu anda Çarkmesile'deyim ve çayımı kendi imkanlarımla geldiğim yerden içiyorum başkanım diyor. Sana nasıl dua edeyim? Bundan daha büyük mutluluk olur mu?
Sizin Türk dünyasına da büyük önem verdiğinizi biliyoruz. Örneğin geçtiğimiz Ramazan ayında birlikte Kırgızistan'daydık ama biz sizin Balkanlara da, Kafkaslara da, başka ülkelere de gittiğinizi biliyoruz. Türkiye ile Türk dünyası arasındaki ilişkilere nasıl bakıyorsunuz? Bu konuda neler yapılabilir? Özellikle büyük devlet olma iddiasındaki Türkiye'ye düşen görevler nelerdir? Ve bu noktada yerel yönetimlere, belediye başkanlarına, sivil toplum kuruluşlarına hangi görevler düşüyor? Ben bu konuda da sizin düşüncelerinizi almak istiyorum.
E, tabii Türk Dünyası Belediye Birliği'ni biz on arkadaş kurduk. İstanbullu belediye başkanları var, Trabzon'dan bir belediye başkanı arkadaşımız var, Düzce Belediye Başkanımız var, Adalar Belediye Başkanımız, birlikte kurmuş olduğumuz. Başkanımız Erol Kaya'dır. Yani arkadaşlar Allah razı olsun hep birlikte güçlü bir e, dernek kurduk. Türk Dünyası Belediye Birliği'nin. Bu kurmuş olduğumuz dernek dışarıdaki Türkiye Cumhuriyetlerinde Türkçe konuşan yerlerde çok rahatlıkla hem kültürlerimizi birleştirmek hem onlara abilik yapma adına bir başladık. Misal Kırgızistan'la biz belediyecilikle alakalı Türk Dünyası Belediyeler Birliği ile ortaklaşarak bir proje gerçekleştirdik. Projenin başında ben vardım. Ve orada biz belediyeciliği anlattık oradaki kardeşlerimize. Belediyecilikle alakalı oradaki kardeşlerimizi eğittik. Yine bunun yanında onlara Türkiye'den işçi elbiseleri getirdik. Ve o kadar çok mutlu oldular ki Türk bayrakları ile birlikte sokaklarda baktığımız zaman o elbiselerle birlikte Türkiye'den gelen e, o elbiseler e, arkasından baş, diğer belediyelerde istedi. Kırgızistan'daki bütün belediyelerdeki işçilere biz işçi elbisesi dağıttık. Ve çok e, bunun da başında yine e, Erol Kaya Başkanımız, Sayın Başkanımız illa Kırgızistan'a siz gideceksiniz diye bizi yönlendirdi. Biz gittik. Başka bir arkadaşımız da bunu yapabilirdi. Bunu Türk Dünyası Belediyeler Birliği'ndeki belediye başkanlarıyla birlikte yaptık. Yani ortak paralar koyarak yaptığımız olaydı bu. Yine Ramazan etkinlikleri içerisinde bir önceki dönem yalnız yemekle alakalı Kardeş Geceleri adı altında programlar yaptık. Sonra bu, bu dönemse, bu yılsa dedik ki özürlü aracı getirelim. Elbise getirelim oradaki mağdur olan insanlara. Yani işçi elbisesi falan değil de çocuklarla alakalı. Ve bu gittiğimizde de özürlüler okullarını gezdik.
Özürlü çocuklara, kimsesiz çocuklara elbiseler dağıttık. Onlar çok mutlu oldular. Ve bunun yanında yine engellilere araç dağıttık ve orada Kırgız Bakan şunu söyledi. Dedi ki biz ilk defa böyle bir şey gördük, ilk defa böyle bir olay gördük. Bundan sonra inşallah bu bize örnek olacaktır. Biz bundan sonra insanlarımıza bu şekilde hizmet edeceğiz. Bir şey ifade etmez elli tane araç. Ama imaj olarak ve insanları bu işe yönlendirme olarak çok şey ifade ettiğine inanıyorum. Yani biz e, bu şekilde yalnız Kırgızistan değil, aynı zamanda Azerbaycan'da, Gürcistan'da, Tataristan'da, Kazakistan'da bütün belediye başkanı arkadaşlarımız gittik. Biz Beykoz Belediye Başkanı ki onunla bir yerde kardeş belediye gibi birlikte ortak projeler gerçekleştiriyoruz Muharrem Bey'le. Sağ olsun o da çok e, samimi bir arkadaş, çok çalışkan bir arkadaş. Kırgızistan programını birlikte Beykoz Hendek Belediyesi ve daha sonra da Talas Belediyesi'ni katarak orada da Kırgızistan'da Talas var. Bakın dedik biz kardeşiz. Bak Talas burada, Kayseri'de de Talas var.
Kayseri'de de Talas var, Kırgızistan'da da.
Yani biz kardeşiz. Bu bölgeden çıktılar, Talas'a yerleştiler dedik ve buraya Talas ismini verdiler. Çok mutlu oldular. Oranın belediye başkanıyla Talas Belediye Başkanı'na kardeş belediye yaptık. Yani e, Talas Belediye Başkanımız da çok mutlu oldu.